Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar tıraş sesi geliyorsa özür dilerim. Neyse şimdi aşamalı 22 mi kısmayı unuttum. Şimdi soygun geldi. Şöyle Edgar'ı seçtim. 9 seviye karakterler istiyor arkadaşlar. <clears throat> Çok güzel. Penny mi? Penny kötü de neyse. Hadi sen seçiyorsan seç bir tane. Tamam seç. Çabuk seç. Tamam seçti. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni Royal Pass geldi. Ben de hemen Royal Pass'tan efsanevi çıkardım. İçinden Sprout çıktı. Şöyle hemen kataya doğru. Onlar oradan giderken ben de buradan gidiyorum. Olsun arkadaşlar, bayağı bir hasar verdik kasaya. Ne yapıyorsunuz? Frank var burada. Tamam aldık. Penny vur. Penny vursana. Sonunda vurdu be. Hayır. Arkadaşlar bizimkiler çok kötü oynuyor. Daha düzgün bir harita gelse, daha iyi bir şey gelse. Ya elmas kapmaca değil. Arkadaşlar özür dilerim, biraz sinirlendim. Ne seçsem Daryl. Daryl burada güzel olur. Hadi be. Sen ne seçiyorsan seç. Oha arkadaşlar bayağı var. Oy. Crow'un kostümüne bak arkadaşlar. Hayır. Yes. Tamam.
Tamam, çok güzel. Ancak kaçarsın bot. Alırsın, hiper şarjlısın. Nasıl alamıyorsun? 7 elması da kaptırdı. Arkadaşlar ölmüyorlar ya, ölmüyorlar. Arkadaşlar bize gelenler harbi bot ya. Ne? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Bizimkiler o kadar botça oynuyor ki. Bir tane çakacağım şimdi telefona. Ödül avıysa seçtim ben Mortis'i. Vallahi hiçbir şey umurumda değil. Hadi be, sen de ne seçiyorsan seç. Arkadaşlar böyle bir kere tıklayıp bekliyorlar, son anda basıyorlar ya, o beni çok gıcık ediyor. Alırsınız şu El Primo'yu. Aha canımı da doldurdum. Oh oh. Canımı da doldurdum. Oh oh oh, canımı da doldurdum. Oy, aldım ikisini de. Arkadaşlar ya şu şeyin adı neydi? Pam'in ultisi olmasa almıştım.
Çok kolay. Çok kolaylar, çok. Bu sefer çok kolayları geldi. Bir daha girdik arkadaşlar. Şarj aleti herhalde benim çalışmıyor. Elmas kapmaca mı? Drill değil, Edgar seçiyor arkadaşlar bu sefer. Arkadaşlar benim 1500 güç puanım var ama yükseltmiyorum. Leon'u açacağım için biriktiriyorum arkadaşlar. O yüzden karakterlerin seviyesi bu kadar düşük. Oo, çok güzel. Aramayın, aramayın, aramayın lütfen. Arkadaşlar çok kolay yeneriz. Bunlar çok kötü oynuyor. Kolay dedik. Ölüyoruz. Lan! Bak ona girmişim. Dynamite'a bakıyorum. Ya arkadaşlar bot dedik. Sonradan açıldılar arkadaşlar ya. Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar o da benim gibi hata yapmış olabilir. Hay senin ben Edgar'ın botluğuna ya. Bot gibi oynuyor, geliyor alıyor. Ne? Sen ne burada bekliyorsun? Savaş topu gireceğim. Bir daha aşamalı oynamayacağım ya videoda. Bu ne be? Oynuyorum oynuyorum yeniliyorum 2 saattir. Ya altın ol bana ne? Altınsa bana ne?
Lan pas atsana da. Tamam, çok güzel. Görmeden 2 dakika alıp gittim. Tamam, çok güzel yendik. SHG. Selamünaleyküm, hoş geldin. Hoş buldum. Minigame oynanılıyor mu? Minigame oynanılıyor mu? Bilinmez. Bilinmez. Oynanılıyor mu? Bilinmez. Tabi estağfurullah. Kaan derken arkadaşlar bu son maç. Maçtan sonra video bitiyor. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız destek yapmış olursunuz bana. Lan bana atma, bana atma, canım az. Get midir nedir? O et. Yıldız gücü var arkadaşlar. Nereye atıyorsun? Ya çok kötü kaçtı arkadaşlar. Videodayım diyor, anlamıyorum ya. Arkadaşlar attım. Neyse arkadaşlar ben keserim oraları, konuştuğu yerleri. Ya.
Arkadaşlar benimki de bir sıçramadı ya. Atom atom gitmiyor. Onlar ne arattı? Helal. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.